Ben sana bir şey soracağım. Sen kimseye bahsettin mi bizden?
Kızlar biliyor.
Öyle mi? Birlikte olduğumuzu da biliyorlar mı? Pardon. Öyle miyiz bilmiyorum. Ben de tam bilmiyorum ama. Birlikte miyiz?
Öyleyiz galiba. Kızlar biliyor derken bu kadarını değil. Arada dertleşiyoruz öyle. Özel şeyleri anlatmadım.
Dön bana yeniden ne olur, ne olur.
Onlar aramızda. Oturalım mı?
Oturmayalım.
Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi. Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi.
Neyse. Ben buradan gideyim. Kazım amca görmesin beni.
Tamam.
Kainat. Şimdi söylüyor muyuz herkese?
Yok, hayır.
Niye ama? Zaten kızlar biliyor gibi anladığım kadarıyla. Öyle çok fazla şaşırmazlar.
Öyle de onlarla kalmaz bence ya. Almila bir kere kesin ağzından kaçırır. Özgür desen duyduğu gibi ortalığı birbirine katar. <laughs> Hep birlikteyken söyleyelim. İkimizden duysunlar. Öyle ayrı ayrı olmasın şimdi.
Haklısın. Öyle yapalım. Ya ay şunu.
Gördüler mi sence?
Yok canım.
Görüşürüz.
Ben gideyim artık.
Tamam git.
Oldu o zaman.
Oldu.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Acaba sen de beni benim seni sevdiğim kadar seviyor musun?
Ne oldu, niye gülüyorsun?
Kim, ben mi?
Ha, ağzın kulaklarında.
Bir söyledikleri bir söylediklerini tutmuyor ki abicim.
Aynen öyle. Ya bir an iyi, çok şirin, çok tatlı ama bir saniye sonra ağlamaya başlıyor.
Evet. Hakikaten ha. Ya abi zaten bekarlık sultanlıktır demişler. Doğru söylemişler. Ne öyle ya? Kapris, kapris, kapris. Nedir yani? İlişki mi var? Yandın abi. Bıktım. Yemin ederim bıktım. Bakıyor böyle böyle. Ne oldu diyorum ya? Bir şey mi oldu diyorum. Yok anlamazsın. Sıkıldı mı? Bir şey mi bozuldu? Yeter ama ya.
Ya siz kavga falan mı ettiniz Almila'yla?
Yok etmedik. Etmedik de abi şimdi her şey göründüğü gibi değil ki. Ya bütün gece canım çıktı romantik olacağım diye. Sen gördün işte. Her seferinde ayrı bir masa kur, ayrı romantikler, ayrı planlar, mum. Abi ampul 1879'da bulunmuş. Hala niye mum yakıyorum ya? He? Niye? Mumun tanesi kaç para biliyor musun sen? Bittim, bittim, battım. Battım ya. Yeter abi yeter.
Telefon.
Al bak. Efendim Almila'şım.
Hey Allah'ım ya.
Evdeyim hayatım. Nerede olacağım? Kim olacak? Çocuklar var.
Biz de dinliyoruz bunu ya. Nedir son durum?
İyi değil. Hiç iyi değil abi. Vazgeçmiş benden. Yani uzatmanın bir anlamı yok yani. Gerçi bir saniye bile çıkmıyor aklımdan ama... Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Yani nasıl birbirimizden uzak kalacağız hiçbir fikrim yok.
Abi ne diyorduk? Heh. Bekarlık sultanlıktır. Tamam.
Ya.
He he. Ya. Tamam ya gidin zaten. Özgür kim ki? Almila'sını çok seven bir Akif. Ha?
Yo hiç alakası bile yok ya. Hatta sinirlerim çok bozuk benim ya.
Öyle mi? Gülüyordun ama demin.
Şeyden. Sinirden ya. Sinirden gülüyordum.
Restorana mı gittin sen?
Gittim gittim.
Sen gittin. Alp'le buluştun, konuştunuz, anlaştınız. Sen çıktın kainatın karşısına.
Sen nereden?
Diyeceğim de öyle bir şey olamaz. Sen gittin abi, bir ağacın arkasından böyle kafanı uzattın. O anda dramatik bir müzik. Baktın, baktın, kuruldun.
Çok pis kuruldum vallahi ya.
Kuruldun, ikisini de orada yalnız bıraktın.
Mecburen. Kurulmuşum ya bir kere. Bir kere kuruldum ben biliyorum. Kuruluyorum hep yine kuruldum. Gitti.
Tamam tamam, yapacak bir şey yok. Tamam, bugün de dert dinleyeceğiz. Selim bir yandan, sen bir yandan. Hadi anlat.
Selim ne yapmış ki ya?
Ne yapmamış ki? Ne yapmamış ki? Başına neler gelmemiş.
Ne anlatmayacağım mı?
Bir kahve yaparsan anlatırım.
Hiç korkmuyorsun değil mi? Ya yakalansaydın?
Antrenmanlıyım biliyorsun. Daha önce de girmiştim sizin evinize.
Tabii. Ama bu genç yaşta babama yakalanıp ölmesen iyi olur herhalde. Can? Ya sen ne yapıyorsun? Nasıl çıktın sen buraya?
Meslek sırrı.
Yalnız kızlar uyansaydı fena olurdu.
Kızlar mı Kazım amca mı?
Yani Almila kesin çığlık atardı. Babam da onu duyup gelirdi.
Biz Kazım amcamla barıştık bir kere. Ya beni görseydi, aa oğlum sen mi geldin, hoş geldin deyip şöyle bir güzel sarılır öperdi beni ya.
Evet, kesin öyle olurdu.
Olurdu tabii. Zaten ben kararımı verdim ya. Özgür gibi alacağım çiçeğimi, çikolatamı, çıkacağım babanın karşısına diyeceğim ki ben senin kızını seviyorum. Niyetim de gayet ciddi.
Ne?
Öyle. Bekle bekle nereye kadar canım? Olmaz.
Can sakın yapma öyle bir şey.
Niyeymiş?
Ya Can lütfen bak karıştırma bizimkileri.
Şaka yapıyorum ya.
Ya boğazında kalsaydı?
Kalmazdı. Ya ama şimdi bir düşününce bir daha be. Hiç fena bir fikir değil aslında.
Can.
Canım. Ya biraz abartmış olabilirim. Ya babanla konuşacak halim yok ama ben de başka bir şey yaptım.
Gazeteye ilan mı verdin?
Ha. Açıkladım, birlikte olduğumuzu açıkladım herkese.
Ne yaptın, ne yaptın?
Photoshop'la kendim hazırladım ya.
Ya yüreğime iniyordu biliyor musun? Ama çok güzel olmuş, gerçek gibi.
Oo, bunlar bir şey değil ki. Bak daha neler var.
Bunda ne var?
Burada en çok gitmek istediğin yerdeyiz, Paris'te. Bak burada da Eyfel Kulesi'ne çıkmışız. Burada da Şanzelize'de bir kafedeyiz. Romantik bir akşam yemeği. Bak burada da Alpler'deyiz. Alp Kırşan değil ama ha, İsviçre. Dağ Alp yani, dağ olan. Bak burada da benim belgeselimin ödül törenindeyiz.
Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun sen? Çok güzel ya. Bunlar niye boş?
Çünkü buraya gerçeklerini koyacağız.
Çok tatlısın biliyorsun değil mi?
Hoşuna gitti mi? Beğendi mi?
Bayıldım. O zaman birlikteliğimizin ilk fotoğrafını çekelim. Parkta piknik diye albümümüze koyalım.
Koyalım.
Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi.
Ne oldu canın işleri?
Gayet iyi, sağ ol.
Çok sevindim.
Nerede bu kız ya? Çağırın gelsin, daha fazla sinirlendirmesin beni burada.
Bu kim ya?
Pınar. Demiştim ya sana hani uzak dur diye. Hatırladın mı?
Ha. Kimse tanıştırmadı bizi.
Hiç gerek yok bence.
Ben bir yanına gideyim bari. Merhaba.
Kızım bu kaç beden? 38. Ben kaç giyiyorum peki? 38 gibi görünüyor muyum sana? 38 miyim ben sence?
Bilmem. Kostümle ilgilenmiyorum ben.
E ne geldin o zaman?
Siz Kainat'la tanışmadınız herhalde. Kainat Ayşegül karakterini oynuyor dizide.
Öyle mi?
Memnun oldum.
Burak, nerede şu kostümcü kız? Bulur musunuz bana hemen? Lütfen çabuk bulun bana.
Pınar'cığım, Kainat'la tanıştınız mı?
Ha evet hocam, ayaküstü tanıştırıldık. Ama öyle pek kaynaşmaya fırsatımız olmadı. Öyle değil mi Kainatçığım?
Evet.
Daha çok vaktiniz olacak kaynaşmak için, merak etme. Birazdan sahneye geçeceğiz. İkinize de güveniyorum. Gösterin kendinizi.
Siz hiç merak etmeyin hocam. Her şey çok güzel olacak. İnanıyorum ben.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ona ben de inanıyorum. Önce şu setteki fazlalıkları bir temizleyelim. Bence de her şey çok güzel olacak. Ben aşka inanmıyorum artık. O yüzden sakın bana gelip de...
Yapma. Hasan'ın sana nasıl aşık olduğunu çok iyi biliyorsun.
Umurumda değil. Hem sen nereden bileceksin ki aşkın ne olduğunu?
Kestik.
Özür dilerim.
Amatörlerle çalışıyoruz burada ya.
Problem ne Kainat?
Yok, hiçbir problem yok hocam.
Tamam arkadaşlar, baştan alıyoruz. Kamera, oyun.
Ben aşka inanmıyorum artık. O yüzden sakın bana gelip de...
Yapma. Hasan'ın sana nasıl aşık olduğunu çok iyi biliyorsun.
Umurumda değil. Hem sen nereden bileceksin ki aşkın ne olduğunu?
Onu gördüğüm zaman kalbimin nasıl çarptığını biliyorum mesela. Kendiliğinden bir gülümseme yerleşiyor yüzüme. Bütün gün öyle dolaşıyorum. Bir sürü insan geçiyor yanımdan. Bazısı beni deli ediyor. Umursamıyorum. Gülüp geçiyorum. Çok seviyorum çünkü. Sadece onu sevmiyorum. Onunla birlikte bütün dünyayı seviyorum. Herkesi, her şeyi seviyorum. Hayatı seviyorum.
Kestik. Pınar neyi bekliyorsun? Niye girmiyorsun? Neyse arkadaşlar tamam. Kainatta kalıyoruz. Bir yüksek bitirmemiz lazım zaten. Senin lafları da atıyoruz tamam?
Alo.
Canım ne yapıyorsun?
İyiyim, işteyim, çalışıyorum.
İyi ne güzel. Ya ben senden bir şey isteyeceğim.
Heh, iste canım benim.
Hani senin şu çok övdüğün bir restoran vardı, çok şık falan diyordun. Onun adı ne?
Ne yapacaksın ki?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Restoranda ne yapacağım? Almila yani yemek yiyeceğiz arkadaşlarla.
Arkadaşlarla. Kim bu arkadaşlar acaba? Ben tanıyor muyum? Hayır, bunların anaları babaları kim? Ben sana güveniyorum ama çevreye güvenmiyorum yavrum. Bunun hırlısı var, hırsızı var. Amerikalı seri katili var. Gazozuna ilaç falan atarlar. Vakitlice evine dön yavrum, yapma.
Ya Almila delirtme beni. Ya ver şu restoranın adını hadi. Ya da Allah aşkına verme ya, verme. Sen benim adıma bu akşama rezervasyon... Hii, kapatıyorum ben. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ya biri görürse seni?
Görsün ne olacak?
Ama yönetmen sevmiyormuş öyle set ziyareti falan.
Merak etme, kimse görmedi beni içeri girerken.
Bu akşam bir işin var mı?
Yo, niye?
Bu sefer de ben bir sürpriz yapacağım sana. Çok güzel bir restorana yemeğe götüreceğim seni. Gideriz değil mi?
Yeter ki sen iste sevgilim. Gideriz tabii.
Hocam yarının programı mı değişmiş?
Evet, sana vermediler mi?
Ben de onu bekliyorum. Verecek şimdi çocuklar.
Kainatla sizin sahnelerinizi erkene çektik. Dış mekanlardan bazılarını içe aldık. Diyaloglarda birkaç revizyon var o kadar.
Sorun değil.
Hadi kolay gelsin.
Buyurun Pınar Hanım.
Sağ ol canım. Ha, kainatınkileri de bana ver istersen. Ben ona veririm. Aşağıdaydı.
Hadi sen git artık. Hadi.
Rahatsız mı ettim?
Yo, arkadaşım beni görmeye gelmiş. Can Pınar.
Merhaba, memnun oldum.
Öyle mi? Ne güzel. Hocanın kurallarını pek sallamıyoruz galiba.
Hiç alakası yok bir kere. Ben anahtarımı unutmuşum. Onu bana vermeye geldi. Hiç alakası yok.
İyi canım. Bana hesap vermek zorunda değilsin.
Az önce hocayla konuştuk da yarınki sahneler için. İyi hazırlansın dedi, haberin olsun.
Benim ezberim tam zaten.
E iyi o zaman. Hayırlısı olsun canım.
Bu kim ya?
Hiç sorma.
Göreceğim ben senin ezberini yarın. Gerizekalı.
Hah Pınar. Kainat içeride mi?
İçeride ama ben senin yerinde olsam girmem. Çünkü misafiri var.
Öyle mi? Kimmiş?
Vallahi özel bir misafir herhalde. Can mıymış neymiş adı?
Merak etme, kimse görmeden giderim ben.
Hocam biz konuşuyorduk. Ben çünkü şeyimi unutmuşum. Anahtarımı.
Kainat, bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Burada bir takım kurallarımız var. Eğer bunlara uyarsan iyi olur. Sete bundan sonra arkadaşların gelmesin.
Benim bu konuda bilgim yoktu, kusura bakma. Kusura bakma sevgilim.
Sorun değil. Çok kızmadı zaten.